Merhaba arkadaşlar, bu videoda size iki tane fizik sorusu çözmek istiyorum. Bu kanal her ne kadar matematik kanalı olsa da ara sıra hoşuma giden fizik soruları da size çözmek istiyorum. Umarım hoşunuza gider. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Şekilde gösterildiği gibi üzerinde bir adet bozuk para bulunan bir odun suda yüzmektedir. Bir süre sonra bozuk para suya düşüyor. Buna göre A, D uzunluğu azalır ve H uzunluğu artar. Ya da doğrudan okursam D azalır ve H artar. B, D artar ve H azalır. C, D ve H artar. D seçeneği ise D ve H azalır. D burada odunun sudaki miktarını temsil ediyor. H ise suyumuzun normal yüksekliğini gösteriyor. Bozuk para kırmızı ile gösterilmiş, odun sarı ile gösterilmiş arkadaşlar. Ya da ben öyle tercih ettim diyelim. Önemli değil. Şimdi bu sorumuzu nasıl çözeceğiz? Güzel bir soru aslında. Arkadaşlar, bozuk para suya düşmeden önce kendi ağırlığı kadar suyun yer değiştirmesine neden olur, değil mi? Kendi ağırlığı kadar suyun yer değiştirmesine neden olur. Fakat suya düştükten sonra sadece hacmi kadar suyun yer değiştirmesine neden olur. Yani daha az su yer değiştirecektir içine düştükten sonra. Bu durumda paranın yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazla olduğu için suya düşmeden önce suyun daha fazla yükselmesine neden olur. Umarım anlamışsınızdır. Suya düşmeden yoğunluğu fazla olduğu için paranın suya düşmeden önce suyun daha fazla yükselmesine neden olur. Öyleyse para suya düştükten sonra D ve H azalacaktır. Yani para suya düşmeden önce D uzunluğumuz ve H uzunluğumuz ya da yüksekliklerimiz daha fazla olacak. Paranın ağırlığından dolayı suya düştükten sonra para D ve H azalacaktır. D ve H uzunlukları azalır. D ve H azalır. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak arkadaşlar.
Umarım anlamışsınızdır. Kısa fakat pratik, güzel bir soru. Şimdi ikinci soruya geçmek istiyorum. Evet, ikinci sorumuz da şöyle arkadaşlar. Kütlesi 10 kilogram ve 4 kilogram olan iki blok sürtünmesiz bir düzlemde ağırlığı sıfıra yakın bir yayla şekildeki gibi birbirine bağlanmıştır. Anlık bir F kuvveti ile 10 kilogramlık blok 14 metre bölü saniye hızla 4 kilogramlık blok yönünde hareket ediyor. Sistemin ağırlık merkezinin hızı ne olur diyor bize arkadaşlar. Blokların tek tek hızını sormuyor. Sistemin ağırlık merkezinin hızı ne oluyor? Çünkü burada sürtünmesiz bir düzlem var. Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Sürtünmesiz bir düzlem olduğu için yayda herhangi bir sıkışma ya da gerilme söz konusu olamaz, değil mi? O zaman ağırlık merkezinin hızına V M diyelim. 10 kilogramlık bloğun kütlesi M1 olsun. 4 kilogramlığınki M2 olsun. M1'in hızına V1 diyelim. M2'nin hızına da V2 diyelim. Şimdi arkadaşlar şu nokta çok, çok önemli. Anlık bir F kuvveti diyor. Yani anlık bir F kuvveti uygulanıyor. Sürekli aynı kuvvet uygulanmıyor yani. Şimdi momentumun korunumu prensibinden, aynı zamanda bu şu demek, enerjinin korunumu prensibinden şunu yazabiliriz değil mi? Ağırlık merkezinin hızı çarpı M1 artı M2 eşittir V1 M1 artı V2 M2 olacak değil mi? Şimdi buradan ağırlık merkezinin hızı M1 10, V2 10 artı 4 eşittir. Şimdi M1'in hızı 14 metre bölü saniye. 14 çarpı kütlesi 10 artı V2'nin hızı arkadaşlar 0 biliyorsunuz. Anlık olarak baktığımız zaman 0 çarpı 4. Buradan VM 40 eşittir. Pardon, yanlış yazdım. VM 14 eşittir. 14 çarpı 10 140 olacak. Buradan da ağırlık merkezinin hızı eşittir. 140 bölü 14'ten eşittir 10 metre bölü saniye olarak bulunacak. Sistemin ağırlık merkezinin hızı 10 metre bölü saniyeymiş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar her iki soruda. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler, kolay gelsin.